Arkadaşlar yine neredeyiz? Tahmin ettiniz, İzmir Buca Kaynaklar Yıldızlar Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. Kalitenin adresindeyiz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Ceyhan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
İşte iki...
Başta teşekkür ediyorum abi.
Sağ ol abi.
Ee, buraya kadar davet ettin.
Evet abi. Sen de bizi, bizi kırmadın geldin abi.
Bu güzel manzarayı bize gösterdiğinden dolayı abi.
Sağ ol.
Eyvallah abim. Abi
İşte danalarım bunlar abi, iki bin yirmi beşin kur-, kurbanlık danaları.
kaç kaç tane vardı abi?
yirmi beş tane abi.
yirmi beş tane. Abi kendini bir rica etsek izleyicilerimize tanıtır mısın?
Vallahi işte Ceyhan abi, ben Buca Kaynaklar Köyü Yıldızlar Mahallesi'nde oturuyoruz.
Evet.
Bunlar da işte kurbanlık hayvanlar. Bak abi.
Yıldızlar Mahallesi, Mahallesi'ndeyiz abi.
Yıldızlar Mahallesi'nde.
Kaç tane var dedik abi?
yirmi beş tane abi.
yirmi beş tanemiz var. Satılan danamız var mı abi?
Evet abi. Var içinde iki tane var bak.
İki tane. Abi danalarımızın ırkı hep eti.
Evet abi. Vallahi simental, Belçika mavisi, işte akbaş.
Evet. Akbaş. Abi ne zamandan beri bu danalar içeride ya?
Bir yıldan beri hemen hemen.
Bir yıldan beri içeride.
Evet. E,
Abi danayı alırken nelere dikkat ediyoruz?
vallahi abi hayvan alırken işte kurban vasfına yetişecek olan hayvanlara bakıyoruz.
Evet.
Kurbanlık.
Abi dikkat et. Vallahi pres yapar adam o.
Evet abi. İşte kurban vasfında iki yaşında geçik bu hayvanlar.
Ne zaman alındı bu hayvanlar abi?
Bu hayvanlar işte hemen hemen kurbandan bir ay sonra bir yılı geliyor işte abi.
Bir yıllık diyebiliriz bu hayvanlar değil mi abi?
Evet abi.
İçeride.
Evet abi.
Dam boşalıyor, temizleniyor. Bir daha mı dama mal alınıyor abi?
Evet abi. Evet, simental bu abi.
Abi maşallah çok güzel bakmışsın hayvanlara.
Evet abi, bizim arpa besisi abi.
Abi şimdi baştan bir de başlayalım. Danayı gördüm abi. Ben fiyatı sormayı unuttum. Şimdi arkadaşlarım merak ediyor. Özellikle şu Belçika mavisini.
Vallahi Belçika mavisi abi.
Abi sen ne istiyoruz Belçika mavisini abi?
Bu beş yüz elli kilo eti var abi.
beş yüz elli kilo et gelebilecek danamız.
Evet. Evet abi.
Abi ayakta nedir?
İşte ayakta da dokuz yüz dokuz yüz elli kilo var abi. Kurbana.
Ya şey olarak, fiyat olarak.
Evet. Ayakta abi üç yüz diyoruz abi. üç yüz yirmi diyoruz, üç yüz diyoruz.
üç yüz diyorsun. Ee, üç yüz yirmi mi üç yüz mü?
üç yüz dedim abi.
He üç yüz. Ben üç yüz yirmi anladım sonra da da.
Senin hatırına Ceyhan abi. Evet.
Kilo nedir abi?
Canlı kilo mu bu?
Şey olarak canlı kilo verdiğimizde canlı nedir?
Karkas fiyatı mı?
Canlı nedir? Karkas nedir?
Karkas beş yüz elliden veririz abi.
Evet. Baskül olsa
Fasulye daha ne gidiyor?
arkadaşlar baskülde beş yüz, beş yüz ellinin yarısı genelde.
He. iki yüz seksen lira.
Değil mi abi?
He, öyle diyor.
Maşallah abi dana çok güzel bakmışsın abi.
Evet abi.
Ne veriyorsun danalara?
Arpa.
Arpa. Başka?
Arpa ezmesi. İşte arpa onu atıyoruz arada.
Arpa ezmesi.
Besi palet.
Şu hayvanımızdan istiyorduk abi biz.
Abi buna da iki yüz seksen beş diyoruz abi.
iki yüz seksen beş bin T L.
Evet.
Akbaş bir hayvan.
Akbaş maşallah var abi ya. Kapak sıkıntıları yok bunların.
Yok yok yok. Bak bak.
Evet. Bu da kiloya açık mıdır abi?
Açık açık abi. Baksana abi.
Yani abi şimdi
Burada
bütün müşterilerimiz için bütün danalarımız her türlü hizmete açıktır o zaman.
evet. Açık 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 abi.
Ee, arkadaşlar kesimler dahildir herhalde fiyatlara.
Bak. Evet evet abi. Dahil dahil. Kesimler içinde.
Abi şu fil yavrusu
Ee, evet abi bu da tonluğa yakın ya.
ne?
Bu da dokuz yüz elli bir tona gelir bayramda.
Yakın. Bayramda. Evet çok güzel abi, tebrik ediyorum.
Evet, evet bayramda gelir abi.
Bayramda bir ton gelir dedi abimiz.
Daha iki aya kadar var ya bunlar dehşet olur abi.
Evet. Ona ne istiyorduk abi?
Buna da abi iki yüz doksan diyor.
iki yüz doksan. Abi şöyle bir geçelim.
Gel bak. Bu da simentel bir abi hayvan. Arı simentel.
Arı simentel dediğimiz bu. Buna ne istiyoruz abi biz?
Buna da üç yüz on diyorum abi.
üç yüz on. Kaç kilo gelir abi?
Bu da gelir abi kurbana kadar, bu da dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli. Şu arkadaş abi.
Vallahi bu da aynı abi ikisi.
Dam biraz karanlık arkadaşlar.
Ee,
Kaç kilo şu anda bu abi?
vallahi şu an abi dokuz yüz elli gelme mi? Şey abi.
dokuz yüz elli mi?
Ee, baksana hayvan dolu abi ya.
Abi şimdi
Bak.
dana büyük. Ama danaya sen bakmışsın. Ne verdiğini biliyorsun.
Ee, sırf arpa ya vallahi arpa.
Maşallah. Danalar da aç. Akşam yemeğini yemedi değil mi abi? Buna ne istiyoruz abi biz?
Yemedi yemedi. Buna da üç yüz yirmi diyeyim abi.
üç yüz yirmi.
Evet, pazarlık payı var ama.
Bütün danalarda pazarlık payı var arkadaşlar.
Evet, var.
Bütün danalarda pazarlık payı mevcuttur.
Gel abi. <clears throat> Bu da simentel.
Bu biraz tüy dökmüş.
Ee, açmış sana kendini ya arpayı.
Evet. Şimdi arkadaşlar cam açık olduğundan dolayı tam gösteremiyoruz. Hakkınızı helal edin. Abi yerli ırkımıza geçelim. Abi maşallah ya.
Bu da Belçika.
Bu da Belçika melezi ya.
Evet abi.
Abi sen bunları alırken kaç memleket gezdin ya?
Tek tek seçtim bunları abi. Oo, görecek bir.
Kaç memleket gezdin mübarek?
Vallahi tek tek seçme bunlar abi. Kurban için yetiştirdik bunları.
Buna ne istiyoruz abi?
Buna da üç yüz on diyeyim abi.
üç yüz on.
Evet.
Bu kaç kilodur abi?
Bu da kurbana teslim abi. Bir tonu geçer bu da. Bir ton gelir.
Bir tonu geçer.
Kurbana.
Evet abi bu yerli fil yavrumuz var.
Evet. O satıldı abi ya.
Mondofon değil mi abi?
Evet. Arap simentel satıldı o.
Satıldı mı abi? Maşallah. Hiç kantara çıkarttınız mı abi onu?
O gitti. Vallahi çıkarmadık abi.
Abi gözünle kesiyor.
Ağır dana ya.
Kaç kilodur sence o?
Vallahi bu da bayağı var abi ya gene.
Evet, bunun kilosu önde arkadaşlar.
Ee, ömrü ya.
Abi şu arkadaşlar da var.
Bak abi bu da Ödemiş'in yerli akbaşı. Çık abi.
Maşallah.
Buna ne istiyorduk abi?
Buna da üç yüz diyorum abi.
üç yüz.
He.
Arkadaşlar yer dar, kusura bakmayın, şöyle bir içine içine girelim.
Bak bak.
Buna ne istiyorduk abi?
Bu da sat.
Evet abim. Buna ne istiyorduk?
Evet abi. Simental bu da. Buna da iki yüz altmış diyorum abi.
iki yüz altmış. Abi damımız kaç yıllık ya?
Vallahi bu çok eski abi.
Kaç yıllık vardır?
Daha çatı da daha güzel çat şey yapmıyorum burayı. Saç yapmıyorum hayvanlar yanmasın diye.
Abi yazın çok serin olur değil mi burası?
Daha serin tutuyor. Yazın e, serin oluyor. Yani sıcakta
Evet abim. Ön tarafta da malımız var değil mi abi?
var var.
Geçelim o tarafa abi. Şöyle gösterelim arkadaşlarımıza.
Göster abi.
Abi şimdi geçtik buraya.
Evet abi. Ha.
Ya abi maşallah siz her yere dam yapmışsınız ya.
Vallahi hepsi büyük abi bunların. Yedi kişilik.
Abi siz sığamıyorsunuz buraya artık.
Evet. Vallahi hayvanlar büyüdü ne abi? Gel böyle gel abi.
Geliyorum abi. Abi valla insan gezemiyor içinde ya.
Ya buradan abi kurbana. Böyle.
Abi ne istiyorduk şuna?
Hangi?
Şu yerli malımıza. Yerli mi?
Buna buna.
De ırkı ne ya bunun?
Bu şavrel abi.
Şavrole.
Evet.
Ne istiyorduk abi?
Buna da abi iki yüz seksen beş diyor.
iki yüz seksen beş bin T L.
Evet.
Kaç kilo vardır bu?
Vallahi şu an sekiz yüz elli vardır abi, sekiz yüz seksen.
sekiz yüz elli canlı.
Evet. Canlı.
Abi karkas ne gelir?
Kargas gelir beş yüz beş yüz elli gelir. Kurban.
Bayram gününü düşünerek bu fiyatlar veriyoruz ve kilolar veriyoruz değil mi abi?
Evet. Evet evet. Bayram günü.
Evet. Şu arkadaşımız abi. Hoştayını bulduk senin damda ya.
Evet abi bu hoş değil melezi ama çok kaliteli bir hoş değil.
Kaliteli hoştay. Ona ne istiyoruz abi?
Evet. Buna da abi iki yüz yetmiş diyor.
iki yüz yetmiş. O kaç kilo gelir?
Bu da gelir abi canlı. sekiz yüz.
sekiz yüz gelir canlı.
Evet sekiz yüz gelir.
Evet arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar sizlere hizmet vermeye çalıştık. Tek tek danaları çektik. Yalnız değerli dostlar farkındayım. Yer dar olduğundan dolayı belki görsel biraz bozuk çıkıyordur. Hakkınızı helal edin. Abim eklemek istediğim bir şey var mı Murat abim?
Vallahi işte böyle Ceyhan abi. Buyursunlar gelsinler, müşterilere yardımcı oluruz.
Evet. Evet arkadaşlar yerimiz tekrar dillendirelim.
Kes, evet, evet.
İzmir Buca Kaynaklar Yıldızlar Mahallesi değil mi abim?
Kesim yerimiz var abi. Evet evet. Yıldızlar Mahallesi.
Evet. Abi telefon numaranı açıklama kısmına bırakırım.
Tamam.
Dileyen değerli dostlarımız varsa sana ulaşır.
Evet. Buyursun gelsin abi. İşte hayvanlar burada.
Bence ulaşmaları gerekiyor.
Bence de.
Hayvanlar güzel abi.
Güzel güzel.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bütün videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmeye dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.